İyileş Fatih kardeşim. Şiir. Ümit Güngör. İthaf. Fatih Güler. Yüreğimden en içten dualar senin için. Rabbimden dilediğim devalar senin için. Onun yüksek izniyle şifalar senin için. Bir merhemde iyileş benim Fatih kardeşim. Allah verdi bu canı, bilelim değerini. Bulamayız koymaya yerine eş değerini. Her zaman kutlamışım bu kardeş yüreğini. Bir merhemde iyileş benim Fatih kardeşim. Senin neşen olmazsa bizleri efkar basar. Şiirde inanasın tüm hece uyak susar. Dostların senin için yüreği yele asar. Bir merhemde iyileş benim Fatih kardeşim. Her aza bizler için mutlaka önemlidir. Yaşamakta mutlaka çok zaman zahmetlidir. Benim Fatih kardeşim dostuna hürmetlidir. Bir merhemde iyileş benim Fatih kardeşim. Şiir. Ümit Güngör. İyileş Fatih kardeşim. İthaf. Fatih Güler.